Ah be. Eğlenceliydi bu.
Biri çıktı ama.
Siktirsin gitsin.
İşi bitti.
Adamlar kartopuna geçti.
Sıçtı bu adam.
Ha bunlar çok kill alamaz kartopunu.
Bug'a baksana abi.
Tamam.
Ben çok, çok kötü bug oldu.
Bir shift beyler.
Or orba alırsam şeyim geliyor.
Shift shift.
Geliyor.
Neyse bas amına.
Ne yapacağız ben?
Heaven'ı göremiyorum. Cypher var. Ya bu Chamber'ların aim'i hayvan gibi kanka ya.
Ya ananı sikeyim.
Her Her Chamber'ın aim'i aynı amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike taşıyıcı öldürüldü.
Etti üç.
Kanı gelecek ya.
Bu neydi?
Ne yapacağım ben?
Bir düşman kaldı.
Dört oldu. Ultim hazır. Oğlum helal lan.
Helal lan sana.
Helal. Bir.
Bekleyin aga, bekleyin aga.
Vurduk vurduk.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum, niye yalanıyorsun ki?
Yalanıyor mu?
Al.
Yalın diye şarkı var biliyor musun?
Dinlemedeyim.
Yalın ayak. Değilim. Nerede?
Main'de.
Neredesin? Canım var mı?
Göstereyim orayı. Killjoy, Killjoy.
Oho Özgür tam.
Hile miyim ben?
A atıyorum.
Sana can yok. Hele.
İşleri bitti.
Hile miyim ben yoksa?
Özgür baba.
Hile olmasa alır mıydık?
Ha bak aman okudum.
Abi göstermesin de.
Kanka göstermemezlik olmuyor.
Ben geri çıktım.
Ben hep line up şey line up yapıyorum. Timing yiyorum.
Spike yerleştirildi.
İyi misin?
Vurdum birini daha. Beklemeyin, bekle bekle bekle.
Vandal nerede amına koyayım?
Abi beni nasıl
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz dört yüz dört yüz dört lütfen. Deadlock yüz dört nice. Helal. Adamsın lan sen.
Başka lan.